Ben direnmeye çalıştıkça hep bir yanım yenik düştü. Sol yanım muktedir oldukça ukdem muzdarip oldu örs kalbime. Ölmek istedikçe ben, toprak gelme dedi, vakit var henüz, geçecek, bitecek diye zaman verdi. Bekledim, geçmedi. Zaten geçecek gibi de değildi. Yaşamaya çalıştım kendi dünyamda, unutmaya çalıştım. Hatırlamak bile istemedim seni. Ama heyhat ki unuttuğum bir şey vardı. Seni unutmak kolay değildi. Ayetler sürdüm kalbime şifa diye. Tek tesellim ezan sesi oldu sensizliğinde. Allah'u Ekber dedikçe minareden bağrı yanık müezzin tiz sesiyle, evet dedim, Ekber'dir Allah. Kalbimin zarını kısık bir ses ile inciteni, ardından Allah sevdiğine kavuştursun diye dualara muhtaç ettireni, gecelerin gökyüzünü sardığı ama yaramı saramadığı vakitleri en iyi bilendir.